Gördüğünüz gibi mahalle bloğu yapıyoruz. Arkadaşlar hepsi toplandı. Burada. Evet, mahalle maçımız var. Maç başlasın. Takımlar hadi, oluşturuldu. Hadi, hadi, takım. hadi bakalım. E e e e e Seyircilerimiz e burada. <laughs> arkadaşlar şimdi başkanlar oyuncuları seçecek. Taşı kalkma kazanacak ilk önce kim? Hadi yapın. Yani. Arkadaşlar, i̇şte bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar burada. E Bir ay, yarın kaldıysa mı? Arkadaşlar. Emeklerimizi Merhaba vermek için abone olmayı unutmayın. Evet. Hadi. Abone olup hadi like atalım lütfen. Şimdi işte bitecek arkadaşlar. Abla. Hadi Bak, kim kimi seçti? seçti? Evet. E ben de Emre'yi seçiyorum. Tamam, farklı, farklı takımlardı. Ben, diyeyim, tamam. ben de seçtim. Tamam. Emre'yi seçti. Ben seçtim. Sen de seçtim. Tamam. Hadi. hadi. Yusuf. Hadi bunlar seçtim. benim takımlarım. Maç Baş başladı. Kuş, e, <gülüyor> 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 Harikasın <önce>. Emre. <laughs> Kimin takımı kazanacak çok merak ediyorum. <laughs> emir iyi oyuncu ama. Çocuklar burası kimin takımıydı? Orası Berat, Emir, bir de Şili. Tamam. Berat, Berat, Emir, Yunus kazandı. Alkış Ne? Buraya nasıl düşüyor? Tamam. 2-2 beraberlik Teb edin. edin. Maç 2-2 berabere. Şu an uzatmalar oynanıyor. E ee, bu sefer golü atan maçın galibi olacak. Vay, olacak. vay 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 vay, vay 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 ve vay vay. E dostluk kazanacak. <laughs> ölümüne kapışıyorlar. Ölümüne, ölümüne. Hadi bakalım. Bu golü atan galip kazanır. Arabaların altına gire gire. Ah o dizler ne çekiyor. Ah o pantolonlar. Bu Fenerbahçe maçı. <laughs> Hadi bakalım. Gol. tebrik ediyorum. Berat geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyeyim Berat'a. <laughs> Gönüller bir olsun.